Mantı mı bu? Kayseri mi? Değil değil mi? He, değil.
Değil, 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 değil. Aman aman aman.
Of nasıl aktı? Çok lezzetli gözüküyor be.
Hadi bakalım.
Ben bu hoşuma gitti. Sabaha kadar yerim bundan abi. Biraz yanık yap dayım. Azıcık ama. Çok fazlası kanserojen.
Hah, burası iyi. Buraya çökebiliriz için.
Gel. Çökerken saniyede.
Gece sisi bir duman.
Gece sipsivir.
Gece sisi.
Gece sipsivir.
Evet efendim, olmazsa olmazına geldik Tayvan'ın.
Bubble tea.
Bubble Tea. Bubble Tea'nin burası atası biliyorsunuz ki. İyi misin oğlum? Topu ne yaptın? İyi misin?
Top kaçtı.
Hemlik manevrası yapayım mı?
İyi.
<laughs> İyi misin?
<laughs> Veda ederken biz gidiyorduk Allah korusun.
Videoyu bitiriyoruz efendim. Oğlum tamam yeter, yüzüme attırdın bütün tükürüğünü mükürünü.
İyiyim canım.
Efendim yeni bir videodan herkese selamlar. Tayvan'ın başkenti Taipei'deyiz. Taipei'de nereye gidiyoruz? Çok güzel bir gece pazarına götüreceğim size. Burası dünyaca meşhur bir gece pazarı. Taipei'nin en büyük gece pazarı. Geçen videolarda da bir gece pazarına gitmiştik ama bu onun daha da büyüğü. Şimdi ona gidiyoruz ve bu çok çok meşhur. Şöyle söyleyeyim size meşhurlarını anlatabilmem için. Bu ülkeye Endonezya'dan, Malezya'dan, Japonya'dan, Filipinler'den birçok yerden turist geliyor. Sadece ama genelde bu ülkelerden geliyor. Bu turistlerin ortak bir amacı var. Tayvan sokak lezzetleri. Evet. Çok meşhur bu adamların sokak lezzetleri ve bu Şilin gece pazarı da kurulduğundan beri nam salmış bir pazar. 1913 yılından beri bu pazar aktif olarak hala günümüze kadar var. Ve oldukça da büyük. Taipei'nin en büyüğü diyorlar. Şimdi gidiyoruz bakalım. Bakalım neler deneyeceğiz, neler göreceğiz. Yanımda Yiğitcan var.
Vallahi bence bir önceki zaten videoyu izlediyseniz oradaki tatlardan daha farklı tatlar olacağını ben düşünüyorum ama deneyebildiğimiz, deneyebileceğimiz, midemizin kaldıracağı tatları deneyeceğiz bakalım.
Bakalım gece pazarına doğru ilerliyoruz şimdi. Güzel bir Taipei akşamı. Hava biraz soğuk gibi ama yine fena değil. Ilık esiyor. Yağmur yağmadığı sürece sıkıntı yok. Çünkü hava her an yağmur yağabilecek kapasitede. Tayvan'ın şu huzurlu havasını çok seviyorum ya.
Ben de çok, yani şu ana kadar hiçbir olumsuz bir durum yok abi. Tayvan'ın insanları olsun. Yani her konuda şu anda Tayvan benim gözümde birinci ya.
Evet, gerçekten temiz, güvenli.
Ha evet, belki gezilecek öyle aman aman çok bir yer yok ama ben gayet keyif aldım bu geziden. Çok güzel oldu yani.
Evet, evet gerçekten öyle. Keyifli bir gezi oldu. Şunu demem Tayvan için. Keşke gelmeseydim demem. İyi ki gelmişim, evet derim. Tayvan iyi ki gelmişim dediğim ülkeler arasında. Hadi başlıyoruz Yiğit.
Şöyle.
Turistler burada fotoğraf çekiliyor tabii. Oldukça meşhur bir yer burası. Şilin Market'e geldik.
Amca bu nasıl poz amca, bu nasıl poz?
<laughs> Aman hocam.
Hadi bakalım. Şu Taipei'nin en büyük gece pazarına bir giriş yapalım derken bu giriş herhalde burada yeme içme haricinde her şey var galiba.
Bu ne? O atış mı yapabiliyoruz burada ya?
Atış burada her yerde var neredeyse.
He.
Her yerde şöyle görebiliyorsunuz.
Hay. Buraya mı dayı senin için be? Ne diyorsun?
Boş ver gel ya. Mermini harcama gel. Biz tişört almıştık. Yiğit'in şöyle bir tişörtü vardı. Tayvan tişörtü vardı.
Daha komple yarı yarıya değil ama.
Alacaktım yine I love you Tayvan tişörtleri ama bizim aktarmamız Çin'de. Bu beni biraz ürküttü. Çin'de bunu hani yakalarlarsa hani ne bileyim üzerimizde valizimizde bir yerde çıkar mıkar Allah korusun.
Ya bir şey olur sonra Allah korusun Çin hapishanelerinde sorgu şey yapmayalım yani.
Ya al başına bela yani.
Aynen.
Hani açıklayamayız. Hani turist izleriz ama ya sorguya alsalar bir de onlarla uğraş.
Ya adam dese ki başka bir şey al, niye tişört alıyorsun diyecek mesela, boydan boya bayrak yani.
Ya o yüzden tişört olayına girmeyeceğiz. Biraz riski var. Anahtarlıklar var burada hemen. Ne kadarmış mesela böyle hediyelikler? Üzerlerine fiyat yazmamışlar tabii, müthiş. Artık kime ne ittirirlerse. Evet, kime ne ittirirsen bu da açık herhalde. Yo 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 değil değil değil.
Aynen açık.
Bak buraya yazmışlar.
Bir dakika 30 yani.
5 tane alırsan diyor bir tanesi bedava diyor.
Tanesi 30.
Öyle bir mod açmamışlar. Adamlar yapıştırma yani şey kandırma yok yani. Neyse o. Bayağı da tişört var ha. Bayağı tişört var. Bura gerçekten çok büyükmüş ya.
Evet. Sniper var ya, hayırdır? Sniper'a bak.
Şuradan şuraya sniper'la da vurursun herhalde be kardeşim.
Vallahi. Thank you.
Abla biz silahlanmaya karşıyız.
Ne yapacağım? Bu şey vurunca ödül olarak Tolga abi ayıcık mı alacağım? Ne yapacağım? <laughs> Bu ne be? Ha, biliyor musun lan bunu? Bilmeli mi? Nasıl zarlar marlar?
Gerçekten çok ilginç bir pazara denk geldik ha.
O her şey var baba burada.
Gerçekten ilginç bir yer. Yeme içme de buluruz umarım.
Tabii canım.
Sağ ol ablam, sağ ol. Amma oyun var ha. Hepsi bizim eski oyunlar ya. Atıyorsun alıyorsun.
Vallahi. Basketbol, aa baksana abi.
Hello, hello, hello.
Hello.
Thank you. Bu ne ya? Hello. Bak burada şemsiye çılgınlığı var çünkü burada hep yağmur yağıyor abi.
Ya. Tabii.
Hep hep. Hep yani.
Çok güzel.
Dayı bom bom patlatıyorsun dayı, aklımızı alıyorsun ya.
Dayı.
Bak kat ne diyor, aşağı gel. Ama kapalı bura.
Aşağıda mı?
Burada baloncular var ya. Bebelere balon. Şuradan mı aşağı iniliyor?
Ha yok be, biz ilerleseydik daha ilerisi görürdük.
Yok. Herhalde ileride. Tuvalete gidiyor orası.
Bak dayı ne abi, bak bak dayıya bak.
Amma oyun var be.
Hello.
Hello.
Hello, niao, niao. Niao. Thank you, thank you. Çınar'a götür abi. Olan olursun.
Çocuk kaç yaşında? Ayıcığı ne yapsın ya?
<laughs>
Burada balıkları ne yapıyorlar?
Nasıl? Balık yarışması mı? Ne bu?
Çocuklar şöyle kendileri mi topluyor? Ne yapıyor?
Şöyle bir yemek caddesine geldik.
Heh, geldik şimdi.
Şöyle bir caddeye geldik.
Şöyle sol taraftan doğru ilerleyelim abi. Sağda bir...
Sağ taraf böyle, diğer taraf şöyle. Nereye geçeceğiz? İki tarafta full.
Soldan gidelim ya.
Soldan mı?
Solda... Ya dur bakayım bir dakika. Abi ikisi de uzun yani.
İkisi uzun. Neyse gel hadi sağdan gidelim be. Gel hadi buradan gidelim. Başladık evet. Ya şu trüf mantarı kokusu geliyor değil mi?
Galiba abi trüf mantarı.
Ya bu trüf mantarını bunlar çok seviyor. O koku var ya sizin böyle beyninize giriyor yani. Ya bura direkt ondan kokuyor ya.
Ya sağ tarafı seçtin abi, koku gitmiyor ya.
Harbiden ne yapacağız?
İyi bari gitti şimdi.
Oh be, nefes aldım. Harbiden bu nasıl bir yer ya? Sadece yeme içme üzerine. Bu mantarcı baba.
Avokado sütü, maş.
Mantara bağlamayalım, devam edelim.
Kokuyor abi direkt direkt.
Mantar çok iyi değil. Ne bu?
Şey ahtapot yedik.
Ahtapot. Geçen ahtapotu denedik ya. Ahtapotu beğenmedik.
Abi etçi bulalım, etçi, o etçi güzel. Ha barbekü diyor.
Mısırcı var.
Dur bakayım.
Bu neci?
O değil, o bizi...
Ya bu kanka bu sosa büründürüyor. Sosa büründürünce ben o sos sevmiyorum ya.
Sos evet biraz ağır oluyor sanki.
Ya yiyemiyorum yani. Burada ne var?
Sağ bak, sağda da var. Sağlı sollu bakalım da.
Harbiden burada bir sürü yemek var. Bu ne?
Squid. No.
Yine tavuğun neresi bu ya? Ha, tavuğun ayaklarıymış kanka bu.
Aman hocam.
Tavuğun ayakları var burada.
Babacım biz beef bulalım da.
Hemen burada yine ahtapot. Burada ahtapot herhalde çok bol çıkıyor galiba.
Güney Çin denizi abi, her yere ahtapot. İstemediğin kadar ahtapot var.
Baksana hemen tapınak da var burada ha.
Klasik o. Geçenki gibi aynıdır o.
Pazarın içinde tapınak.
Ya bir şey dikkat ettin mi? Hep gece pazarlarının orada, hani gece pazarları hep tapınaklar oraya açılmış. Tavuk mu?
Sosisçi var da sosis bana göre değil abi. Ben sosis normalde de yemiyorum. Devam. Bu ne? Ulan bir yiyecek bir şey bulamadık.
Ya yumurtalı bir şey değişik. Fried quail eggs.
Neyse bunu da gözüm tutmadı. Bu ne?
O ne? Fried dumplings.
Bu da mantı tarzı bir şey kanka.
Mantı mı bu? Kayseri mi? Değil değil mi? He, değil.
Değil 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 değil. Bu ne lan?
Şey. Dün yediğimizin işte böyle ama abi delikanlı adamın aklını alır.
Ha, jöleye batırmışlar meyvelere.
Sen neden yedin bunu?
Devam edelim abi.
Devam ki. Biz et beef arayalım abi.
Yok oğlum bir bulamadım hala. Bu ne?
Cheese, shrimp, peynir, karides, yumurta.
Peynir. Ulan bunu deneyelim lan. Kaç para bu?
Kaç para babacığım bu?
5 tanesi 100 diyor. 2 tane alamıyoruz mu biz?
Yani 5 tanesi 100'ün haricinde olmuyor mu?
Salata ve pepper diyor.
Teriyaki güzeldir bak.
Teriyaki mi? Teriyaki ne bileyim ya.
Acı değil ya. Her şey Japon sosu işte.
Teriyaki ben neyse hadi teriyaki olsa acı olmasın da.
Aynen.
Acı yakıyor bizi. Ya da bak salt var. Tuzla ilgili bir şey var burada.
Ha, spice acı olmaz. One minute. Sos, mustard salt.
İçinde karides var. Peyniri var.
Yumurta var.
Yumurta var.
Ağzımız yanmasın da yavaş yiyelim. Of nasıl aktı.
Aman aman aman.
Çok lezzetli gözüküyor be.
Hadi bakalım. Şimdi bu acıdır ha. Şey sıcaktır.
Aynen aynen. Şimdi hızlı hızlı yemeyelim de.
Abi kimyon atsam buna daha iyi olur ama yok mu kimyonun?
Şey, ha.
Al bakalım. Gel bakalım şu kenara gel de adamın dükkanı kapatmayalım.
Buyur baba sen.
Bak şu araya girelim gel.
Aynen. Tayland mutfağı var ya.
Gel şu araya. Ha, bura güzelmiş gel.
Al baba bir tanesini sen. Bismillahirrahmanirrahim. Baksana.
Sıcak olabilir, dikkat et.
Dikkat dikkat. Ya içi işte yakıyor beni.
<laughs> Ne diyorsun? Çok mu sıcak?
Tamam mı? Bir şey diyeyim mi abi? Karides pişmemiş. Pişmemiş karides. Yo kötü değil ama fena değil ya.
Fena değil. Karides çok pişmemiş. Böyle tazecik. Ama çok güzel lan.
Bak bak. Ya, bak.
Vallahi ben çok beğendim ha.
Tuz da attı ya.
Yani karidesi, yumurtayı ve peyniri bence adamlar çok güzel harmanlamışlar ya. Bize de gelsin böyle sokak lezzetleri ya.
Biliyor musun? Hoşuma gitti ya, beğendim. Hepsinden deneyeceğiz. Deneyebileceğimiz, içimizin alabileceği tabii ki.
Beğendim ben. Fena değil de. Bu yediğimiz fena değil de.
No, no, no spicy, yeah?
Yes, yes, good. Very good, very good. Thank you. Kanka bence fena değil de. Burada ne var? İstiridye var.
Neydi? İstiridye mi?
Kanka bunun ne olduğunu hiç bilmiyorum ya. Hani ondan hiçbir şey beklemiyorum. O ne satıyorlar? Ama o tamamen Çince yazmış ya. Ne olduğunu hiç anlamıyoruz.
Ya işte o yüzden bizi, turistleri de bizi de ilgilendirmiyor abi o.
Bu ne kalabalık ya.
熟成なんで。いや、熟成だから。
Bunu yemiştik zaten. Bu neydi lan?
Aynı yani bu şey de bu ya.
Yengeç, yengeç.
Yengeçti bu.
Tamam yengeç. Yemiştik bunu abi.
Ama yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
O sarma tavuktan denk gelirse alalım ondan yine.
Tamam, bunu da az önce yedik.
Aynen.
Değil mi? Aynısını yedik.
Aynen aynen.
O tavuk çok yedi Yiğit ya.
Ya abi ya tavuk bak. Aa dur bakayım. Aa etçi var baba gel. Etçi var baba, kaçırmam.
Nerede?
Kaçırmam baba.
Aha.
Ben söyleyeyim de.
İneğin başını gördü. Ama bu kız yapabilir mi oğlum? Bak diğerlerine şans verin.
He?
Bu kız yapabilir mi?
Kadın eli değerse lezzetli olur. Yapar, inanıyorum.
Hadi bakalım. Tamam.
He, hi.
Fiyatlar nerede yazıyor? Bence önce küçük al.
Small. One small. Ha ha.
One small.
Ne diyorlar?
Parayı buraya mı koy diyor.
Ha burada modelle hangisi oğlum, bu niye konuşmuyor hiç?
Bak bak bak.
Acılı var. Black pepper, karabiberli var.
Karabiberli olur mu?
Karabiberli olur ya.
Black pepper. Kız yapar be.
Vallahi hiç ümit vermiyor.
Yapma be.
Geçenki Yaman da olandı ya.
Yo. Bak yedik. İleride denk gelse yine yeriz. Ben bu hoşuma gitti. Sabaha kadar yerim bundan abi.
<laughs> Bu arada barbekü beef tamamen inek eti. İnek mi, angus mu, dana mı artık ne bilmiyorum.
Abi her şey oldu. Bak kızcağız ekmeğinde çok saygılı, değerli bir insana benziyor. Hayırlısıyla bakalım.
Öyle de herkesin yapabileceği iş değil bu yani.
Babadan öğrenmiştir abi. Baba kasaptır.
Oğlum bu hızla yaparsa 3 gün geçer ha.
Ben kardeşimize şans veriyorum.
Oğlum kendini de yakabilir, bizi de yakabilir. Öyle dikkat et ha.
Düşünsene bizi yakıyor abi.
Yapabilir vallahi. O tehlikeyi gördüm yani. Vallahi ustamız yeni başlamış gibi. Galiba ilk deneyi bizimle yapacak aga.
Ha yapsın abi. Bak 10 numara yaptı abla işte.
Ben hala ümitli değilim.
Bak ben ümitliyim biliyor musun? Ciddiyim. Kardeşimize şans verelim.
Bu arada pazar bu ve devam ediyor hala. Sonu ucu görünmüyor. Evet hazır. Alalım bıçağımızı. Geçelim yine köşeye. Issız bir yerlere.
Öncelikle şunu söyleyeyim, sosu güzel kokuyor.
Getir bakalım.
Gayet iyi abi.
Yok be abi. Geçenki yediğimizde alakası yok. Ağzında nerede suyu abi?
Yok kötü değil. Ya düne göre iyi değil tabi.
Ya yapma Allah aşkına. Bunu dünle kıyaslıyorsan taş olursun ya. Ya geçenki videoda bir tane daha et yemiştik. Onunla bunu kıyaslarsan vallahi taş olursun.
Biraz su var. Suyu geliyor. Hayır. Bir öncekinin zaten tadı daha iyiydi. Ona diyecek bir şey yok.
Abi iyiye iyi, kötüye kötü. İyi değil.
Bana kötü gelmedi valla.
Etler bu şekilde. Üzerinde de teriyaki sos muydu?
Black pepper istedik ya.
Black pepper ama nasıl black pepper bilmiyorum. Yağ gibi bir şey dökmüş. Yok, eti çok sert yapmış. Et ağzına sakız gibi oluyor. Maalesef parçalanmıyor. Bu sınıfta kaldı. Şimdi burada bir ablamız var. Ablamız bıldırcın yumurtası yapıyor. Şöyle. 7. Okay.
Okey. Kanka versene 40. Abladan şöyle bir şey aldık. Bıldırcın yumurtaları burada. Burada bıldırcın yumurtalarını pişiriyor. Şöyle 7 tanesi. Şöyle 7 tanesi yaklaşık 45 lira falan. Şimdi deniyorum hemen izninizle.
One minute. Welcome.
Güzel lan.
Nasıl?
Bak.
Bıldırcın ha?
Hı. Kanka tuz koysa daha güzel olurdu be.
Gayet iyi valla.
Ha, fena değil. Bıldırcın yumurtası da güzel.
Al abi.
At at götür.
Vallahi hoşuma gitti ya.
Bu ne? Kanka bu zaten bildiğimiz şey kızartma.
Tavuk mu? Tavuk.
Gerek yok. Bildiğimiz kızartma.
Niao.
Tavuk kızartması.
Niao.
Bu zaten biliyoruz yengeç.
Niao, niao.
Abi bu ne?
Bu ne abi? Oğlum.
Kanka bu ne? Bu da bunların midyesi herhalde.
Midye mi lan?
Midye tarzı bir şey herhalde.
What is this? Şina'ymış.
Çin'e ya çok anladık. Bir de Çin adını söylüyorlar la.
Paprikalı varmış.
Kanka bu şey olabilir ya.
Ne abi?
Adı neydi?
Bir şey söyleyeyim mi?
İstiridye olabilir.
He.
Deneyelim mi bunu?
Oğlum bunu da deneyelim.
Hadi deneyelim. Kaç para lan?
Oğlum kaç bir tanesi anasının gözü yok artık.
Oha lan. Bir tane şiş. O kadar değerli mi ya bu? Gel daha iyi şeyler yeriz o paraya gel.
Tabii canım. O paranın üstüne 50 koy, küçük et yiyorsun.
Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Küçük boy.
Evet ne olduğunu ben de bilmiyorum onu şimdi.
Ana bitti mi ya sokak lezzetleri? Ne oldu ya?
Kanka bunlar baksana keçi resmi var burada.
No, no pork. Pork ha tamam.
Allah Allah neymiş bu? Şey sosa mosa batırmasınlar ya. Bakayım ben burada sıraya mı giriyorsun? Oğlum kimse de yok almıyor dayıdan. 5 tanesi diyor. Kanka bunun ne olduğunu anlayamadım şimdi.
Vallahi abi bir tane chicken deneyelim istersen.
Chicken var. Vallahi yok sarmadı bura beni. Bura beni korkuttu birader.
Aynen. Değil mi? Gerek yok o zaman. O ne abi?
Kanka bu şey ya. Mantar gibi bir şey. Şey mantar diyorum ya. Adı neydi onun?
Mantı mı?
Mantı mantı.
Ha.
Bu ne la? Oo gel gel.
Gözleme mi yapıyor dayı?
Oğlum bak bak hem de taş ocağında bak bundan alırız ha bak bak.
Neli ama? Aa ne bak. Abi bak Tolga abi orada yazıyor. Etli, peynirli, peynirli etli bak.
Bayağı iyiymiş. Etli var. Peynirli etli alalım birader. Aynen 5 numaradan alalım. Peynirli etli alalım.
5. Dur söyleyeceğiz de. Dur bakalım. Nereye söyleyeceğiz?
Cheese ve beef yazmış adam.
Buraya söyleyeceğiz. Ha, dur bakayım.
Şöyle tandır gibi bir şey yapmışlar.
Two cheese beef. 2, 5.
5 dakikada pişiyor.
Okey.
Okey, no problem. Vallahi güzel olacağını düşünüyorum ha.
Kanka ben bunu ya samsa diyorlar buna Özbekistan'da.
Ya o.
Samsaya benziyor. Samsaya benziyor, bakalım. Deneyeceğiz şimdi. Özbekistan'daki gibi lezzeti de güzel mi? Usta çıkarıyor şu anda. Adamlar tandır getirmiş ya sokağa. Tandır. Yani düşün. Tandır getirmişler sokağa.
Vallahi güzel mi bakalım.
Ya adamlar daha ne yapsın ya? Bizim ülkede de yani bunlar bence çok yenilebilir ya. Yani böyle tandır getirsen, samsa yapsan falan filan. Yani herkes almaya çalışır yani, lezzetli.
Özel diyor, özel.
Özel diyor, sana özel diyor.
Baksana baba.
Oo, nar gibi kızarmış harbi. Oh, yanık yanık severim lan.
Yanık olsun biraz ya. Biraz yanık yap dayım.
<laughs>
Azıcık ama. Çok fazlası kanserojen.
Düşürdün mü dayı, ne yaptın onu ya?
<laughs>
Bir tane yok oldu arada, gitti galiba.
Ha, hazır mı lan bizim?
Back no, no back. Thank you.
Very, very hard, very hard.
Okay.
100.
Şey, iki tanesi 180 yapıyor.
Ha.
80-80. Evet, iki taneyi aldık bakalım. Şimdi köşeye geçeceğim.
Deneyelim.
Yiğit'le deneyeceğiz bakalım.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Goodbye.
Bye.
Gel bakalım şimdi. Abi şöyle önce bir kenara köşeye geçelim. Tamam mı? Kimseyi rahatsız etmeyeceğimiz bir yerde videomuzu çekelim. Hah, burası iyi. Buraya çekebiliriz Yiğit'ciğim.
Gel. Çökerken sahide.
Gece sisi bir dolar.
Gece sipsivir.
Gece sisi.
Gece sipsivir.
Neyse şimdi.
Başlayalım.
Gelelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sıcak olabilir kardeşim.
Sıcacık.
Taş ocağından yeni geldi. Oy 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 oy, peyniri göster, peyniri göster. Vay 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 vay. Ne diyorsun? Çok mu sıcak?
Dur bakayım. Sıcak abi. Ya ucundan al bak. Bir santim fazla alırsan ağız damağın gider. Söyleyeyim sana.
Oğlum.
Aa.
<laughs> Ne oldu yaptım ben?
Yok. Mesela ben ya. <laughs>
Peyniri uzuyor ya.
Hoşuma gitti güzel abi. Ya neye benziyor?
Abi. Samsa.
Ben yemedim.
Özbekistan'da samsa. Aynı. Aynı böyle. Tabii Özbek samsası biraz daha sulu oluyor.
Bak bak şu. Bak suya bak, suya bak.
Vallahi ben bunu beğendim. 90 lira falan bir tanesi. Hatta 85 lira. Tayvan sokak lezzetleri fena değil. Gerçekten. Yani ben beğendim. Tuzumuzu çok iyi.
O eti yeni geldi. Etiyle uyumu çok iyi.
Devam edelim. Az önceki samsa gibi şeylerimizi buradan yedik.
Pepper cake.
Harbiden güzeldi. Good, very good.
Good.
Thank you very much. Adamın güzeldi vallahi. Hakkını verelim şimdi yani. Burada şey yok ya, kazıklama yok ya. Yani fiyat ne yazıyorsa o. Hediyelik eşyalı. Şimdi bizim hep algımızda hediyelik eşyacılarda fiyat yazmama geçirme muhabbeti var ya. Ben burada görmedim açıkçası.
Ha, denk gelmedi bana.
Burada da tost varmış abi.
Tost klasik ya tost. Değişik lezzetlere bakalım abi.
Dur bakalım. Bu da tat.
Ya şunu ne çok seviyorlar be kardeşim. Şunun için var ya can alırlar can verirler.
Ya vallahi vuracağım en sonunda ha.
O kadar seviyorlar ya.
Abi çık çık, çok kötü kokuyor. Çık çık çık.
Kanka işkembeci burası.
Ha.
Aman Allah'ım, bu nasıl bir koku? Bu nasıl koku?
Tatlı patates bitti. Burası bitti abi.
Burada ne acı var? Aha kuzucu diyor, lamb diyor.
Şaka yapıyor. Ha, love chops.
Vallahi, vallahi lamb yazıyor.
Aa baksana baba.
Ayda kuzu kaburga var burada. Allah Allah.
Yiyelim mi abi?
Allah Allah. Yeri tabii. Hello.
Ya da kuzu kaburga değil mi? Heh.
How much? Ha yazıyor.
This one, 380.
Yes. 380'miş kuzu kaburga.
One piece, 100.
Bir tane kaburgası diyor 100 diyor. Okay. This lamb. Lamb. Lambmış kanka kuzu.
Bu kaç para?
This one,
He.
4 ounce, 200.
200.
200.
Şu diyor 200 diyor. Ondan alalım ama bu da çok lezzetlidir. Ha şu kadarını veriyor kanka.
Tamam, 400'lük alalım mı 400'lük?
This size.
Doya doya kuzu yiyelim.
Bence şunu yiyelim. Şu efsanedir.
Onu mu diyorsun?
Kanka kaburga bu ya.
Tamam o zaman bunu komple versin. <coughs>
Versen dayı bize onu komple var. Başka bakayım ne var?
Biz. 380.
380.
Pul biber mi o ya?
Şunun fiyatı 390 lira falan değil.
Şey var mı? Şunu atalım.
Şunun fiyatı 390 lira falan. Bildiğiniz kuzu bu.
8 minutes.
Sorry?
8 minutes.
Eminiz.
Okay?
Okey. Okey. Yani 8 dakika hazırlanacak diyor. Aa da dayımız böyle kesiyor kuzuyu. Ya kuzu alışık olduğumuz lezzet biliyorum ama dedim bari hani burada gelmişken özledik tabii, bir deneyelim bari dedim. Bir de dayı sadece kuzu yapıyor. Dayıda başka bir olay yok. Bekleyeceğiz kanka şimdi dayı onları attı abi.
Ama çok güzel, harika gözüküyorlar ya.
Kanka çok güzel duruyor vallahi. Bir de kaburga biliyor musun? Çok iyi yeridir yani.
Köfteci Yusuf mu bu? He, yok normal.
Aman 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 acı macı koyma.
Spicy'dir.
Etin tadına varalım yani. Bizim kuzular çıktı.
Derya kuzuları ya.
Gel bakalım buraya. Geç bu tarafa.
İzninizle. Şöyle.
Vallahi izleyenler hakkını helal etsin. Hani sokak lezzetlerini deniyoruz hani.
Harbi kuzu baba. Çok iyi.
Az önce yediğimizle alakası yok.
Yok yok.
Hakkınızı helal edin ama yorumunu yapayım size. İçi sulu sulu yapışıyor direkt böyle ağızda direkt dağılıyor. Sulu sulu böyle var ya, sanki bir içecekle yiyormuşsunuz gibi bir his veriyor. Benim puanım 10 üzerinden 10. Dayı çok iyi pişirmiş. Eti de çok kaliteli. Ben çok beğendim. Gerçekten iyiydi. Yani Tayvan'da sokak lezzetlerinde aradığınız her şey var ya. Her lezzet var. Ya ben şu reklam panolarına bayılıyorum ya. Şu tarz oluyor böyle ışıklar falan böyle. Bayılıyorum ona.
Evet efendim, olmazsa olmazına geldik Tayvan'ın.
Bubble tea.
Bubble Tea. Bubble Tea'nin burası atası biliyorsunuz ki.
Hi.
Biz de Bubble Tea'yi denemeye geldik.
Niao.
Hello. Bubble Tea? Yes.
Neli? Favori bubble tea? Best.
Bubble Tea burada. Best you favori?
Şeftali. Grey milk tea.
Şu. Best favori? Okay. Two.
Two.
Yes. Abinin de en çok sevdiği şuymuş. Grey Milk Tea diyormuş. Deneyelim bakalım. Bu da şeker seviyesi kanka. Şeker seviyesi half olsun ya.
Normal olsun ya. Half.
Half. Okay. 100 şey. 20. Durun ben vereyim kanka. Bekle.
Tutayım Ömer.
Bekle bekle. One minute. One minute. Tayvan'da bubble tea oldukça meşhur ki zaten atası burası.
Okey.
Bubble tea'nin çıktığı memleket burası. Hadi artık bütün lezzetleri denedik derken son kez bir de bubble tea deneyelim dedik. Günü artık kapatalım diye düşündük. Şu reklam panolarına bakar mısınız ya? Benim aşırı hoşuma gidiyor ya.
Asya'da olduğumuz belli işte.
Değil mi? Abimiz hazırlıyor bubble tea'yi. Bakalım nasıl olacak.
Bubble'lar da
Bakalım nasıl olacak.
ben inanıyorum. Puanı da yüksek.
Biz bunu ilk şeyde denemiştik. Şimen'de denemiştik. İlk videoda denemiştik galiba.
Şimen'de. Şimen Wall Street.
Evet, orada denedik. Felaket iyiydi. Müthişti. Zaten orası çok meşhurmuş. Bir de burada deneyelim bakalım. Bu abinin de puanları oldukça iyiydi. Deneyelim bakalım. Tak bana da bir tane.
Dur.
Eyvallah. Thank you very much.
Thank you very much.
Sanki geçen seferki daha iyiydi.
Geçen seferki daha iyiydi.
Değil mi? Onun tadı daha iyiydi. Bunda tat yok gibi ya.
Bu çaylı abi, çaylı.
Burada sütü bol koymuş sanki. Sütü bol. Ağzınıza böyle siyah siyah jelibonlar geliyor. Geçen içtiğimiz daha iyiydi. Orası gerçekten çok meşhurdu bile kanka.
Tabii canım.
Neyse. Efendim videomuzu artık kapatıyoruz. İzlediğiniz için öldü adam, öldü. İyi misin oğlum? Topu ne yaptın? İyi misin?
Top kaçtı.
Heimlich manevrası yapayım mı?
Yo, iyi.
<laughs> İyi misin? Yapayım mı Heimlich manevrası?
Yo, iyiyim canım. <laughs> Veda ederken biz gidiyoruz Allah korusun. <laughs> Tam ben diyecektim Bubble Tea ile veda, iyiyim şu anda. Bubble Tea ile veda ediyoruz diyecektim, ben gidiyordum.
Videoyu bitiriyoruz efendim. Oğlum tamam yeter, yüzüme attırdın bütün tükürüğünü mükürünü.
İyiyim canım.
Videoyu kapatıyoruz efendim. Son kez söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Artık Tayvan videoları bitiyor. Maalesef bu son video. Artık nerede video gelir, hangi ülkeden gelir kestiremiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.